Bazısı evinin tadilatı bittiğinde mutlu ve tatmin olacağını varsayıyor. Ee, bazısı evinin kredi borcu bittiğinde, kredi borcu bittiğinde, arabasını aldığında, doktorası bittiğinde, kanseri yendiğinde ya da annesi iyileştiğinde ya da evladı büyüdüğünde, evladı iyileştiğinde mutlu ve tatmin olacağını varsayıyor. Parayla, pulla, sıhhatle, şunla, bununla, neyse neye. <sighs> Kanseri yenenle de, arabasını alanla da, borcu bitenle de, ilişkisini kurtaranla da, sevdiği adama kavuşanla da denk gelip sohbetlerde bulunduk vakti geldiğinde, vakti geçtiğinde. Hiçbir tanesi o en başta e, varsaydığı tatmini elde edemedi. Hiçbirisi ama. Dolayısıyla anladık ki, anladılar ki e, her ne durumda ve koşulda olursan ol arkadaşım. Her ne durumda ve koşulda olmazsan olma. Neye kavuşursan kavuş ya da neye kavuşamazsan kavuşama. İyileş ya da iyileşme. Yalnız kal ya da kalma. Neyse artık gönlüne ağırlık veren şey tam da o pozisyonda olman gerektiği için o pozisyonda oluyorsun. Ütopya konuşmuyorum şu an. Ee, kişisel gelişim de konuşmuyorum. Sen o ızdırabı çekeceksin ki olman gereken kulvara doğru yönleneceksin. İstikametin doğruyu bulacak. Aksi halde atıl bir pozisyonda kalacağımızdan bunların hepsi geliyor ya da gelmiyor başımıza. En güzel anının şu anki an olduğunu anlaman lazım. Çünkü dün öğlen namazında otuz altı yaşındaki bir tane gencin selasını duydum. otuzlu yaşlarda ölünebileceğini hatırlattı bana. Ve şu anda dolayısıyla size. Ölüm var arkadaşım. Ölüm var yahu. O yüzden de ki derdine niye geldin? Ne yaptım da geldin de ya da ne yapmadın da geldin de hoş geldin diye sor. Bak bakalım sana ne cevaplar verecek. Derdiyle muhabbet edenlere, derdiyle, derdine hoş geldin diyenlere, sefa getirdin diyenlere selam olsun. Derdin sırrını keşfetmeniz duasıyla diyelim. Ve selam.